Arkadaşlar, ben size alarmımın nasıl olduğunu anlatacağım. Alarmımın. İkide bir telefonum kasıyor. Bu yüzden şu oluyor. Bir bakalım saate. Dünya saati. Bak şimdi. Birkaç saat, yani birkaç saniye sonra alarmım çalacak arkadaşlar. Benim şarjım, yani alarmım nasıl? Böyle soğanlar olmadı. Ama ben soğanları soracaklar için söylüyorum. İlk videolarımdan bu. Şimdi çalar. Bay bay. Evet arkadaşlar. Böyle bir şeyim var. Evet, böyle bir alarmım var. Çok seviyorum ya, hayran kaldım.